Hanımlar beyler, sevgili YouTube. Sina çölündeyiz. Yeni bir gün. Sadece keskin nişancı oynamayı planlıyorum. Bakalım. Planlarda bir değişiklik olmazsa keskin nişancıdan devam. Ulan aslında bir zırhlı araca biz de binsek. Aynen devam. Sür bakalım şimdi. Sıkma oğlum, bize niye sıkıyorsun? Çok sarsıyorsun be güzelim. Ya araba bu kadar sarsılmaz ki. Gitti uçak. Bu düşman mı? Aynen. Yok ya. Neyse şurada inelim. Zaten biz istediğimiz yere geldik herhalde. Bas abi bas bas. İşin kötü tarafı sis. Zaten. <laughs> Şuraya bir aydınlatma atalım da. Dur bakayım biraz daha yaklaşalım. Direkt uçaklara görüş sağlarsak. Tamam. Bu uçak ne ara düştü be. Burada bir yerde. Buradan görme ihtimalimiz var mı? Yok. Bana biri mi sıktı? Abi sisten de hiçbir şey gözükmüyor ya. Sis diyorum. Toz fırtınası. Bir şuraya bir çıkalım be. Şu eve. Yıkmayın oğlum eve. Alo tamam ben varım kardeşim, yıkma. Yani niye yıkıyorsun ki şu güzelim evi ya? Kim sıkıyor lan buraya?
Adamlar bütün evleri yıkmaya ant mı içti, ne yaptı? Daha dakika bir gol bir. Bir de sürekli benim olduğum eve sıkıyorlar.
We have lost objective Freddy.
Adam yok, bir şey yok. Keskin nişancı oynayacaksanız yeriniz çok çok iyi değilse sakın bir yere sabit durmayın. Sürekli yer değiştirmeye özen gösterin. Yoksa ihale alırsınız yani. Burası zaten full temiz. Oğlum takke gitti, kel göründü. Nereye kayboldu lan o adam? Binanın altında mı kaldı? Uçaklar fena oynuyor. Ya arkamdan gelmeseydin iyiydi ya. Birazcık canımın dolması lazım. Tamam. Bitti. Hata yaptım. Çok hata yaptı hem de. Adam neredeyse korkudan tüm mermiyi üstüme boşalttı. B bölgesi gitti. B bölgesini ne ara verdik abi bizim base'e? Yani kendi base'imizi de vermeyiz be. Ulan adam adım atar diye adamın önüne sıktık bak burada. Buradan sıkan var mı? Vardır. Beyler orayı bıraksanız da arkanıza mı baksanız? Hani arkanız sıkıntı ya. Aynen arkaya odaklanın be. Hatta neyse aldılar zaten oraya. C'yi de alıyorlar. Paşam sen de topla yapıştır. Bunu niye burada bıraktınız? Bunu o zaman şöyle yapın. Bunu şuraya bir yere yaklaştırın ki bizim adamlar gelip giderken sıkıntı çekmesin. Sürekli burada ışınlansınlar abi şuraya. Aynen. Nerede lan?
We have taken objective Freddy.
<laughs> Adam penceredeyken bomba attığını gördüm. Gördüm de arabayı da yanaştıramadık zaten. Arabayı bir gizleyebilseydik sürekli oraya ışınlanır dururdu.
Neyse biraz artık pusu moduna çıkalım. Oo, bizim adamlardan birisini burada indirdiler. Gördüm seni. Ama sabit durman lazım. Güzel vurdun. Kardeşim bir sağına soluna bak istersen. Ha? Ben mi kurtaracağım seni? Kendimi kurtaramıyorum zaten. Bak. Beyefendi yatıyor orada. Nereden yedin lan? Tamam. Gözlem fişeğiyle abi görebiliyorlar herhalde yerlerini. Ve evlerde hala çok adam var. Bu arkadaş yatıyor. Biraz daha C bölgesine doğru uçakmış. Adama sıktığım mermi nereye gitti acaba? Çok merak ediyorum. Sık sık. Nerede oğlum o adam? Çatıda mı? Önümde mi? Ya da adam orada, bizimkiler dibinde bir kişi vardı. Nasıl görmedi o adamı?
A flame trooper kit is available near your location.
Nereye gitti? Yakınlara mı gitti? O zaman biraz daha uzağa. Kötü yerdeyim. Biraz kendimi sağlam almam lazım. 79. O da asist geldi zaten. Çık buradasın. Şuraya eğer ilerleyebilirsem biraz zor ya. Buradaki evlerde adam vardı. Tamam. Adamlar önümde. E artık sabit dur be adam.
Öldün mü lan? Oo, gördüm. Sen de beni gördün, sıkıntı. <laughs> Yani helal olsun abi. İlk de tek attın bana. Yerimi de nereden gördün? Gözcü fişeğinden mi gördün? Nereden gördün?
We have taken objective George.
Baksana ya, bizim o kadar gidecek yerimiz yok ki. Herkes buralarda ışınlandı. Onlar bizi atıyor, biz onları atıyoruz. Hadi bakalım. Kim kimi koparırsa. Elbet bu sis gider. O zaman bir daha oturup bir konuşuruz. Nereye gideyim, nereye gideyim? Bizim adamlara baksana, takır takır indiriyorlar. O zaman şuraya bir ölmeden şuraya doğru gidebilirsem iyi. Çok çabuk görüyorlar, çok çabuk fark ediyorlar. Ulan atı alayım. Gerçi atı alıp gitsem ne olacak? Fark eden bir şey yok ki ya. Ben şey planlıyordum. Atla hızlı hızlı giderim. Yine keskin nişancı devam da. Atı seçince otomatikman süvari moduna geçiyor. Koş bakalım, koş. İyiymiş lan. <laughs>
We have lost objective George.
Buradasın. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Geliyorum sana abi. Tamam. Diğer elemanlar nerede? Öldürdüler mi seni yoksa hala orada mısın? <laughs> Abi duvarın altında kaldım. Ya yok böyle bir şey ya. Resmen duvarın altında kaldık. Tamam. Beni buraya kadar getirdi bu. Buradaki arkadaş gitmiş.
Tamam. Aydınlatmaları attık. Görebiliyorsanız indirin. Buraya bak abi. Üst kat, üst kat değil. Hiçbir şey bırakmamışlar ki. Her yer boş. Çıkartır mısın kafana?
We have taken objective Charlie.
Öldün mü? Tamam, C bölgesini aldık. Bir yerden sıktılar bana ama adamlar şu tarafta. Neyse tamam, iyi yaptım. Güzel oldu.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
İkisini birden aldı hem de. Adamlar şimdi havanla C'yi oynuyor. Bizim de acilen buradan D'yi oynamamız lazım. Senin orada biraz... Abi çok kötü ya. Bu ne ya? Adamları görüyorum, tam vuracağım adamlara. Başka bir yerden başka birisi çıkıyor. Artık şu arkadaşlara bir ayar çekseniz mi? Yapma be. Dur abi, şu C'de bir doğalım. Mecbur C'yi savunacağız artık. Zaten anca benim başıma gelecek olaylar geliyor yani. Güzel kardeşim. Birini falan bir vursaydınız. Ben şuraya bir gireyim.
We have lost objective Edward.
Yok abi, inanılmaz ya. C'yi de mi verdik? E'yi de vermişiz. Bize bir şey kalmamış ki, bir tek F bölgesi kalmış.
We have taken objective Butter.
Yok böyle bir şey ya. O zırhlı araç da gitti. Bizimki burada dolanıyor. Dolan bakalım.
We have an armored train en route.
Öncelikle şurayı bir ele... Gir şuraya. Gir şuraya. Ben buraya gelinceye kadar.
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Tamam. Orada adam varsa zaten zehire bir şekilde gider. Nereden yedim mermiyi? Karşıdan. Evlerden. Adamlar geliyor. Buradan geliyor.
Our armored train has arrived.
Nerede? Atlı. Şurada bir arkadaş olabilir. Az önce direkt buraya denedi. Nerede? Tamam. Arkadaş bu da öyle bir şey ki.
We have taken objective Edward.
İki tane mermi yiyorum. Benim hemen gönyem şaşıyor. Nişan alamıyorum. Ya aynı şekilde ben de adama vuruyorum ama adamda hiç öyle bir şey olmuyor.
We have lost objective Butter.
Bak yine yedik bir yerden mermiyi. Bir şekilde. Sen de git. Sen de git. Tamam. 3'te 3. En azından bir taraf temizlensin. Bizimkiler bir rahat etsin. Tamam, D bölgesini aldık. Şey zaten burası zaten bizde. Sen de bir git. Ya bana sıkıyorsun direkt. Nişan alamıyorum şu an işte. Tamam. Sen de git.
We have taken objective Duff.
Şu anlık iyiyiz. D bizde, şey bizde.
Yani nereye koyayım ki? Tamam, C bölgesini de alıyor bizimkiler. B zaten bizde. Adamlar ama hala şurada bir yerde evlerde. Neredeler? Yoklar. Adamlar biraz dökülüyor gibi de. Eğer bizimkiler tabi savunabilirlerse. Oha. Oha.
We have taken objective Apples.
Yok böyle bir kolsuzluk. Gerçi kolsuzlukla da alakası yok yani. Ne yapayım? Bıktım. Şimdi o adamı ben öldürdüm ya. O adam da benim burada olduğumu görüyor. Şimdi doğduğu gibi direkt buraya bakacak ya da buraya gelecek. Burada arkadaş var mı? Hiç yok. Burada bizimkiler var zaten. C bizde, D bizde. Tamam, full bizde. Buradan da yapacağımız tek şey C'yi komple alıp adamlar şimdi B'den geleceği için B'yi kesmemiz lazım. Yani sağlam bir şekilde kesmemiz lazım B'yi.
We have taken objective Charlie.
Bunlar şimdi akın akın gelirler oraya. Belki de arkamda bir sürü adam var.
We have lost objective Apples.
Sanki orada birini gördüm gibi oldum ama. Oo, zırhlı araç gelme. Şu vurduğum arkadaşı öldürme ihtimaliniz var mı acaba? Ben gittim abi, bak ben burada yokum.
We are losing objective Charlie.
Bunları yaralayıp yaralayıp gönderiyorum. Yaralayıp yaralayıp gönderiyorum. Tabii bu adamlar canını dolduruyor.
We have lost objective Charlie.
Ondan sonra rahat rahat at koşturuyorlar. Oğlum biz C bölgesini vermişiz ya yine.
We have taken objective George.
Dur bakalım. Arkalayabilecek miyiz? Tamam, arkalayabilirsek iyi. Buradan kimse gelmez.
Süper. Neredesiniz? Bu arkadaş bir yerinde durmuyor ki. Atlayın ulan. Bodozlama atlayın ulan. 85. Kaza kurşuna gitme ihtimalin yok. Bu da öldü. Şimdi burada biri var. Çık. Çık gel buraya. Bak bak. Hareketlere bak. Gördü beni. Tamam. Bu da gitti. Abi buraya çok fazla adam geliyor. Bak. Oyunun bugu. Sıktım. Sıktım da. Büyük bir ihtimal az önceki öldürdüğüm arkadaşlardan biri yani. Yani kim olacak? Yani. Uçaktan mı sıktınız bana yoksa başka bir yerden mi yedim mermiyi?
We have taken objective Charlie.
Şurada sanki bir hareketlilik var sanki orada. Aynen, adamlar sağdan geliyor. Soldan gelenler de var. Selam kardeşim. Sen bir git. Buradan bir kişiyi daha eksiltelim. Bana attı. Bak bana atıyor. Nereden görüyor beni? Görmüyor. Sadece az önce buradan öldürdüm diyor. Gel paşam gel, buradalar. Öldü. Asist güzel. Neredesin lan? Bu arada baya bir skor olarak da yaklaştık adamlar. Az önce skor sayısı daha fazlaydı. Eğer bizimkiler adamları biraz kıstırabilirse ölmeden Eğer ki ben zannetmiyorum. Düştü bile yani. Bu kadar çabuk da düşmesin.
We have lost objective Charlie.
Beni gördü. Beni gördü ama gelme işte. Süper. Vurun onu. Onu darlayabildiğiniz kadar darlayın. Sen bir git. Sen de bir git. Tamam. Sıkıntı. Abi geliyorlar. <laughs> Abi çok fena geldiler. Çok çok fena geldiler hem de. Yok ya biz bayağı yaklaştık bu arada adamlara da. Acilen, acil bir şekilde bizim C'yi de alıp komple kapatmamız lazım.
A flame trooper kit is available near your location.
Yani artık şu adamlara nefes aldırmamamız şart. Yoksa adamlar yakın yani skora. <clears throat> Şimdi gitti. Çok iyi. Tamam, süper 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 süper. Çok çok iyi yani. Devam abi. Çok az bir fark kaldı ya skorda.
We have lost objective Edward.
Atı vurduk, şeye mi gittik? Tamam. Araç da var burada. Skor çok yakın.
We are losing.
İnanılmaz yani. Şuradan bir iki adam alamaz mıyız? Hiçbir şansımız yok. Adam beni atla çiğnedi abi.
Tamam, süper. Burayı da mı aldık? Çok iyi. Çok çok iyi.
Bomba gönderiyorum.
Zaten burada bina diye bir şey kalmamış. Son çabalar hadi. Son şeyler. Buradan E bölgesini kesmemiz lazım. Gitti oyun. Kötü oldu. Da yine çok iyi mücadele ettik. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.